Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Alanya'dayım. Dim Mağarası'na geldik. Şöyle göstereyim size manzarayı. Her yer yemyeşil. Denizi, Alanya'yı net görüyor buradan. Manzarasına hayran kalacaksınız. Burası da böyle Dim Mağarası'nın bulunduğu yerden Tosmur Dim Çayı kenarı görünüyor. Oradaki işletmeler görünüyor. Harika manzarası var. Bu mağara 1999 yılında açılmış. Turizme kazandırılmış. Şimdi gezip göreceğiz. Şimdi buradan gidip mağaraya gireceğiz. Böyle yeşillikler arasından mağaraya doğru gidiyoruz. Dik bir merdiven var ve eğilerek iniyoruz buradan. Bu arada giriş 150 liraymış. Biraz fazla geldi bana. Burada yol ikiye ayrılıyor. Şu taraftan gidelim.
Ama tabii emekli sandığı sigorta bağ kurullara 75 liraymış. Ben emekli sandığından olduğum için 75 lira verdik ve girdik. Bakın. Sular damlıyor. Her yerden su sesi geliyor. Burası beklediğimden de büyük bir mağara çıktı. Daha küçük bir mağara bekliyordum açıkçası. Tam da taş gibi. Ama daha büyükmüş. Işıklandırması çok kötü. Ve buradan yol böyle devam ediyor. Görüyorsunuz ışıkları, karşı tarafta merdivenler var. Daha devam edeceğiz. Ve içerisi çok sıcak. Acayip derecede sıcak yani, çok terledik. Gelirseniz aklınızda olsun. Çok kalın kıyafetlerle girmeyin mağaraya. Şu sarkıt dikkatimi çekti. Çok uzun ve güzel bir sarkıt. Bakın. Şimdi bu gösterdiğim taraftan geldik. Merdivenlerden indik, çıktık. Şimdi şu tarafa çıkacağız. Ama ışıklandırması çok kötü. Çok fazla yüksek. Aydıncık'taki Aynalı Göl mağarasını andırıyor bu yüksekliğiyle.
Ve sanırım yol geldiğimiz yere doğru gidiyor. U şeklinde geri geldik. Eğer sizlerin de Alanya'ya yolu düşerse mutlaka Dim Mağarası'nı ziyaret edin. Görünmesi gerekiyor böyle yerlerin. Burada bir gölet var. Mağaranın en sonundayız. De şöyle suyu görüyorsunuz. Aşağıda su var. Geldiğimiz yönde bu taraf. Ben buradan çıkacağız diye düşünmüştüm ama maalesef burası çıkmaz yol çıktı. Geri gideceğiz buradan tekrar. Ve çıkıyoruz şimdi. Evet, mağarayı gezdik, biraz yorulduk. Şimdi artık buradan gideceğiz. Hepinize teşekkür ediyorum sonuna kadar izlediğiniz için. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.